Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk was born in Thessaloniki in 1881.
Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde'ydi.
His mother's name was Zubaydah. His father's name was Ali Rıza,
Babasının adı Ali Rıza'ydı. Kız kardeşinin adı Makbule'ydi.
and his sister's name was Makbule.
Onun gözleri maviydi.
He had blue eyes and short blonde hair.
Kısa sarı saçları vardı. Onun en beğendiği yemek pirinç ve fasulyeydi.
His favorite food was beans and rice.
Onun en beğendiği içecek Türk kahvesiydi.
His favorite drink was Turkish coffee.
En sevdiği meyve böğürtlendi.
His favorite fruit was blackberries.
Bütün gömlekleri beyazdı.
All of his shirts were white. He had a dog named Fox.
Fox adında bir köpeği vardı.
He liked horse riding and swimming.
Ata binmeyi severdi. Ve yüzmeyi de severdi. O büyük bir askerdi.
He was a great soldier, a great commander,
O büyük bir komutandı.
and a great leader.
Ve büyük bir liderdi.